O arkada kaldım. Dur, giriş yapamadık. Geliyorum. Şu Pomni benim. Gerçek Pomni. Bakın buradayım. Bugün Pomni'nin hikayesini oynuyoruz. Oyunu Türkçe'ye çevireyim. Hikaye olduğu için anlamamız gerekiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pomni Firacher. Yanında Fazıl var. Bugün Pomni'nin hikaye modu var. Hikayeden kaçacağız artık. Ne deniyor buna? Öyle bir şeycikler. Onu yapacağız. Pomni'ye dönüştüm bu video için. İsmimi de Pomni yaptım. Ha arkadayım bak, gel gel.
He, tamam.
Hangisine oturayım? Kırmızıya mı? Bakayım.
Abi sana uygun hangisi?
Kırmızı daha yakışıyor. Ha, kırmızıyı sal bana. Ha. Mavi, aa mavi de çok güzel oldu. Bak kıyafetimle uyumlu. Tamam çocuklar, şimdi ne yapmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Ne yapacağız? Futbol mu? Sirk mi? Sirk, sirk.
Sirk.
Sirk istiyorum ben. Bir oylama yapalım.
Oylama yapalım diyenin kafasına.
Sirk macerası. Circus please. Pomni.
<chuckles>
Ne? Sirk mi? Aa, şu an var ya tipime zoom yaptım, çok korkuncum.
<chuckles>
<laughs> Aha, wait, bekle. Aa ben konuşuyorum yukarıda. Bir dakika, bu mu konuşuyor ben mi konuşuyorum? Sen de Jax'a dönüşseydin keşke. Arada çelme takıp beni düşürdün. Evet, bir maceraya çıkıyoruz. Hadi bakalım, koş. Koş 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 koş. Umarım ölmem. Dur geliyorum. Kapı açılıyor mu? Levyeyle açamıyoruz mu? E bu kadar mıydı? Lavı geç. Ha, tamam, belirli bir saniyemiz var. Herkes lavı geçmeye çalışıyor. Tamam, burası basitmiş. Bu bölüme geçtik. Çok yoğundu. Aynen kardeşim, çok zor bir oyundu. Şimdi yoruluyorum. <laughs> Geri dönmez. Fazıl çok iş yaptın da mı yoruldun? Fazıl Bey yorulmuş. Ha geri döndük. Ha top var burada. Sizin sıcak çikolata. Sıcak çikolatayı nerede yapacağım? Çikolata. Ha sıcak çikolata var burada. Oo, bu sefer kırmızıya oturacağım. Ama yok, mavi daha güzel. Gel gel, sıcak çikolata al, yanıma otur. Tamam şimdi uyuyoruz sanırım. Bakayım. Ha yatakhaneye geldik. Bu ne lan? Ha. Gel Fazıl, Fazıl aynı yere yatalım. Koş koş. Fazıl A F K. Fazıl ölme. Hadi aynı yatağı seçelim. Hadi süremiz kısıtlı. Süremiz kısalıyor. Fazıl hemen bir yatak bul. Sanırım Fazıl A F K, ben hemen şu yatağa gireceğim. Fazıl gelme. Aa, girdim.
Ev.
Artık yatacağım. Gel.
Ne oldu? Ne, ne yapıyorsun?
Gel gel yat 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 çabuk yatağa, bir tane yatak bul.
Yattım.
Aa, aynı yatakta değiliz ama ne oluyor? Aa, dışarı çık, neredesin? Ha karşıda yataktasın. Aa yatağım değiştik, aynı yere yatacaktık neyse. Oh biraz rahatlama keyfi. Pomni sen misin? Evet benim, ne oldu? Biri beni mi çağırıyor?
Evet. <chuckles> Birisini çağırıyor.
Yok yok bu, bu, bu Pomni değil bu. Şey olmuş. Neydi? Bir şey deniyordu filmde. Soyutlanmış. Benim olanı aldınız ve şimdi ödeyeceksiniz. Hoş. Şu Sonic gerizekalı sanırım. Anam anam nereye nereye? Lan şey yataktan çıktı.
Lan ne oluyor?
Kaç kaç.
Ha biri pom şey biri o oldu.
Lan oğlum.
Nereye gideceğiz?
Na ne yapacağız? Levyeyle girsek mi?
Direkt.
Şuradaki koltuğa oturalım. Vıtı.
Orada koltuk mu var? Aa burada koltuk var.
Bilmiyorum, havada koltuk uçuyor.
<chuckles>
Oğlum çocuk kızın biri ölüyor. Anam buradan çıktı, kaç kaç.
Lan ne oluyor?
Gel gel hemen odaya gir.
Girdim. Da gelir ki herkes buraya geliyor.
Lan bize çekmeyin salaklar.
<chuckles> Aa yatırdık.
Bu odaya gireyim. Aha. Müzik bitti.
Buraya mı kaldın?
Biraz daha kahve içeyim ben. Hey guys. Herkes iyi mi? Çok fazla gürültü duydum. Evet ya vallahi. Sanki hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi. Benim gözlerin tipi mi değişti yoksa bana mı öyle geliyor?
Abi burada senin fake halin var ama.
Bakayım.
Bak onu iyi yapamamışlar. Vücudu kötü.
Seninki daha gerçekçi.
<laughs> Ben daha iyi oldum. Hot. Levyeyle öldürelim. Saat neredeyse gece üç, bu yüzden uyumalıyız. Senin yatağını kullanamıyor mu? Aha yere geldik buraya. Ben şimdi puf yatağımı, aman puf koltuğumu geri alayım. He, oturamıyorum.
<chuckles> Oyun izin ver.
Başkasına oturuyorum. Mavi benim.
Mavi olmuyor. <chuckles>
Neyse şöyle oturuyorum. Aa, bunu ışıklarını aç. Amaç ışıklarını aç.
Aç.
Açalım.
Hepsini mi açacağız? Açtık.
Açtın mı hepsini? En tepede var.
Açtık.
Tepeye çıkmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Şöyle.
Hmm, açtın mı?
A açamadım.
Neyse oldu herhalde. Harika bir ışık almış.
Ağaç.
Aynen aynen. Ağaçlama harika. Omni ben gerçeğim. Gel gözü kapışma bak yarış- yarışması yapalım. Kim kazanırsa o gerçek.
<chuckles> Bu marshmallow'lu kahve.
Dur. Evet, yorumlara yazın. Sağdaki mi gerçek, soldaki mi gerçek? <laughs> Ya da hangisi daha çok gerçeğe benziyor?
Aradaki farkı bu.
Amaç çöpü toplayın. Çöp ne?
Çöp.
Ay ve yeşil yeşil duman çıkıyor. Büyük ihtimalle asidik bir şey. İçine tuz ruhu karıştırıp içmişler. <laughs> Tuz ruhu olmadan içemiyorum ben.
<chuckles> Ya şeker alacak bize vermeyecek görüyor musun?
Bak her zaman salak ve şişmanlar ölür. Sonic aynısı o.
<chuckles>
Exit kapısı nerede ya? Ben Exit'i bulmak istiyorum filmdeki gibi.
A, ben konuş
Aa, ilk kez konuşuyorum. Bir başta yorulduydum. E Türkçe'ye çevirmedi. Anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Let's go and to a look. Aa, bana diyor.
Kendi dediğimi anlamadım lan.
Bir şey diyeyim mi? Pomni konuşuyor sanıyorum. Ekranda Pomni var. Meğersem o Pomni benmişim. Boş boş bakıyorum ekrana. Yürü diyormuş.
<chuckles>
Kendimden fake yedim. Adım da Pomni. Ben mi konuşuyorum Pomni mi? Ha benim. Ama adım Pomni benim. Yani bir kahve içeyim. Oh tamam. Sudan... Aa su geliyor, su geliyor.
Gel gel gel. Oy.
Sen az önce ölmedin mi?
Ya.
Su yükseliyor. Nasıl çıkacağız? Lan su geliyor.
Eee, haydi açın şu kapıyı. Açın şu duvarı.
Lan. Oğlum açın kapıyı. Vah.
Öleceğiz.
That was close, çıkış. Çıkış. E tam lav ne? Lava basma mı diyor.
E, niye böyle biri var? Bu ne oğlum?
Aa açıldı. Hadi Fazıl. Hadi Fazıl. Sadece ikimiz mi yaşıyoruz?
He.
Seni çıkışa götüreceğim. Ben biliyorum çıkışı. Bir yerde bir çıkış kapısı gördüm.
Ölmezsem.
Hayır gel. Aha.
Tamamdır reis.
Kaç. Tamam tamam tamam. Güvendeyiz. Güzel. Bakalım lav yükseliyor. Allah lav da yükseliyor.
Abi iki yudum alak mı ya?
Hadi. Gel buraya gel buraya gel buraya. Ne iki yudumu?
<chuckles>
Hadi. Oh, oh. Sıcak çikolata bence artık soğuk çikolata olma vakti geldi.
Marshmallow mu var lan?
Alright pekala. Let's go. Aha gel.
Döveceğiz mi?
Hı. Hadi film izlemeye geldik, oturalım.
Hayırdır oğlum bizim.
Ne yapacağız? Ana benim kötü halim. Ana çıkış kapısını buldum.
Aha.
Çıkış çıkış. Daha önceden kapı gördüğümü söylemiştim. Aa, dur dur arkasına gel arkasına. Çek bir tane çak. üç deyince vuruyoruz aynı anda. bir, iki, üç vur. Vur.
<chuckles>
Ne? Arkamda durma mı? İngilizcem kötü ama bir back dedi, arka dedi. Kaç. Aha dövüş. Hadi bakalım.
Hayırdır oğlum bizim crowbar'ımız var ha.
Hadi A F K iken vur.
Tamam bunda kalkan var.
Allah kalkan bastı kaç.
Kalkan bas.
Eyvah çok vuruyor çok vuruyor. Gel lan gel lan. Aa, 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 aa.
Abo abi çık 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 şunu.
Ya canım çok az benim. Canımı nasıl arttırıyorum? otuz beş Robux.
Artıya basınca. Bas bas abi vur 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 vur. Bayıldı bu. Hemen yorgun düştü.
Patlayacak gibime geliyor.
<chuckles> Aman kaç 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 kaç.
Eyvah kaç.
Kaç yüksek.
Durma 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 durma. Yok yok, yükseğe çıkacağımızda bir şeyler geliyor zaten. Tamam. Anladık. Tamam, çözüm. Bundan sonra ölmeyeceğim. Ben başka bir hesapta Pomni hesabında olduğum için maalesef Robux'um yok. Ölürsem geri dirilecek Robux yok. Son şansımız. Hadi.
Geber lan.
Vur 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 vur. Kaç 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 kaç.
Lan kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
<chuckles>
İki, bir tane daha atacak kırmızı. Aa tam çıktım.
Bum.
Tam altıma çıktı ha. Ne kadar şansım. Oo, birazcık kahve içeyim.
Kendimize gelelim. <chuckles> Bayıl lan.
Oh. Ah. Koş koş koş.
Seni mi bekleyeceğiz hadi.
Vur vur. Bu sefer aldık. Aldık aldık aldık.
Yine alamadık.
Sahte Pomni'yi öldür. Gerçek benim lan. Ulan burada tek gerçek var, o da benim.
Gram canı kalacak bak. A, öldü lan.
Hadi hadi aha. Öyle üzülürsün.
Anam ölüşe bak.
Üzülme.
<chuckles> Busun.
Üzülme. Hak ettin sen bunu. Ana kalp oldu levyelerimizin ucu. Ha, niye bozdun ki? Ha, karşında kahve içeyim. Öl. Please just let me go. Ne? What do we do? Biz burada ne yapıyoruz? Read the con. Ha.
He, sal diyor. Diyor onu polise götür diyor.
Salmayalım. Salma salma salma.
Salmayalım mı?
Gerçek Pomni benim. Benim dediklerim geçer bile.
Call the cops. Polisi ara, polisi ara. Niye salmadık ya?
Sorry mister Clown. Üzgünüm dostum ama sen ölmeyi hak ettin maalesef.
Polis yolda.
Oh mis gibi be. Buz gibi çikolatalı kahve.
Polis yolda kardeş bey.
O kadar buz gibi oldu ki artık katılaşacak çikolata. Üzerindeki marshmallow ağlıyor. Oğlum bunun dizleri nasıl böyle duruyor? Ha, oyun bitmiş. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like attıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.